Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzla kanalımızda sizlerleyiz. Yalı Çapkını dizisinin son bölümü yine muhteşem sahneleriyle karşımızda oldu. Özellikle yılbaşı sahnesi izleyenleri ekran başına kilitledi. Seyran ve Ferit'in tatlı anları izleyicilerin beğenisini topladı. Sizler için dizimizin son bölümünden en özel görüntüleri sunmaktayız arkadaşlar. Umarım beğenmeyi unutmazsınız. Hepinize iyi seyirler.